Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Kazakistan'dan hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum arkadaşlar. Küçük bir manzara çekip paylaşıyorum sizler için. Komşumun bahçesi arkadaşlar. Bakın şu şekilde çiçekler dikmişler. Bahçe çiçekleri hepsi. Çok güzel bir çiçek arkadaşlar şunlar. Şu çiçeğin adını bilmiyorum ama inanılmaz çok hoş görünen rengi var. Bakın rengarenk görünüyor hepsi. Evet, şurada sarı gülleri var. Kokusu her yanı sarmış arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız canlarım? Ne kadar güzel görünüyor. Burada gülleri var böyle. Çok güzel bir rengi var. Evet. Şuna papatyaya benziyor arkadaşlar. Adını bilmiyorum. Bu çiçeklerin adlarını bilenler varsa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bakın şurada böyle gülleri var. Evet. Çok güzel bir bahçe. Çok huzur verici bir bahçe. Gülün rengine bakın arkadaşlar. Çok güzel bir renkleri var. Çeşit çeşit gülleri var. Bakın bunun o kadar güzel rengi var ki kamerada çıkmıyor arkadaşlar. Bu güle bayıldım. Gerçekten çok güzel. Bakın iki rengi var. Uçları kırmızı, beyaz kırmızı karışıklı gül. Çok güzel de kokusu var arkadaşlar. Bakın şöyle her yanından çiçekler yağıyor. Her yana çiçekler dikmiş. Şunun güzelliğine bakın. Sahibi Rus arkadaşlar. Komşumun bahçesidir. Sizler için bu manzarayı, bu güzelliği paylaşmak istedim. Bakın şöyle her yanına çiçekler dikmiş. Burada da böyle gülleri var yine. Kırmızı renkli güller. Beyaz gülü var. Bakın şöyle her yana çiçekler dikmiş. Çok hoş görünüyor. Kokusu her yanı sarmış arkadaşlar. Bu çiçeklerin hepsi. Bakın. Şu çiçeğin adını biliyordum ama unuttum gerçekten şimdi.
Buna bence aslan ağzı diyorlar. Bilmiyorum doğru mu söyledim. Aslan ağzı biliyorum ben. Bakın şöyle gülleri de var. Şurasını her yana dikmişler. Çok huzur verici bir bahçe. Sadece kahve fincanını alırsın, çiçeklere bakarken çok keyif alırsın arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine bakın. Küçük küçük çiçek yapısı var. Burada da böyle taşların, kayaların içine çiçekler dikmişler. Dekor etmiş arkadaşlar. Bakın şöyle her yana çiçekler dikmişler. Şu şekilde. Sukulente benzeyen bir çiçekler de var şöyle. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir dekor yaratmışlar. Burada da böyle küçük laleye benziyor arkadaşlar. Lale değil tabii ki. Bakın şunun güzelliğine bakın. Çok küçük küçük açıyor. Evet arkadaşlar, bakın bahçesi bu şekilde. Her yanı yeşil çiçekler. İnsanı çok rahatlatıyor inanın. Çok güzel bir bahçesi var. İnanılmaz sade bir bahçesi var. Abartıcı değil arkadaşlar. Her şey çok sade. Çiçek dolu. Yeşillik. Bakın şöyle şuralara da çiçekler dikmiş. Dekorlar da yapmışlar. Bakın şu şekilde. Evet, böyle papatyaya benzeyen böyle bir çiçek yine. Çok güzel bir çiçek. Tabii yine güller, her yandan gül dikilmiş. Çok güzel gülleri var. Bakın şu şekilde. Bakın o kadar güzel kokusu var ki. Gerçekten. Bakın şöyle bir yine sizler için çekim bahçesini. Bakın şöyle her yana etraflara dikmiş çiçeklerini, güllerini, çeşit çeşit çiçeklerini dikmişler. Şu şekilde çok güzel bir dekor var.